Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik kaçırmaya. Çatlar çelik, camlar film. çaça bir şahin ile kızın evinin önünde. Baktık ki iki züppe, onlar da gelmişler kıza sünmeye. Şekilleri çok yerinde, altlarında var Porsche. Yanaştık biz de son sesle, dik baktılar bize. Camdan uzattık kafayı, hayırdır ulan ipne. Söylesene bize, şekliniz kime? Lavutlar gülüyor attılar halimize havamı atıyorsunuz Botlu şahininizle bir anda girdim tribe Verdim sesi teybe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abarttı egzozun sesi illetti mahalleyi ve sonunda çıkıverdi Manitanın pederi hayırdır be gençler dedi Gecenin bu saati söyleyin bakalım Neredeniz ne ki? Arabadan Verdim babasına seslendim Ben seni kızını sevdim Ona gönlümü verdim Şimdi istiyorum kızı O kalbinin hırsızı Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan Hemen verdi Lavuk poşesinden indi Gösterdi hediyeyi Pırlanta bir yüzük ile Pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi defetti Biz gideri koyduk tabi Kızın seviyor beni Paramı davetti seni Hor görmesen bu genci Bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla Açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla Barı verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya Binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle yokmuş meğerse ama şunu unutmayın Bu yürek yeter size Bak biz yine Şahin'imizde Şimdi yine mi yapmaktayım illegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim ses satım attım Çelik ahta poçattım Şahin'e binmeyenin alına koyayım Lay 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 lay